Alo. Mesut.
Merhaba Efsane Haber takipçileri. Arka Sokaklar'ın yedi yüz ikinci bölüm fragmanı gerilimi zirveye çıkarıyor. Büyük bir soygun, rehineler ve patlamak üzere olan bir bomba. Bu bölümde neler olacak? Bankada soygun çıkıyor, ekip hızla olay yerine gidiyor. Melih vuruluyor. Rıza Baba ekibe emir veriyor. Melih'i o adamlara bırakmayın. Hüsnü, Melih'i kurtarmak için kendini rehine olarak içeri veriyor. Mesut, Hüsnü'yü kurtarmak için otoparka iner ve binayı havaya uçuracak bir bomba bulur. Rıza Baba, Mesut, hemen çık oradan, diye bağırırken Mesut şansını denemeye karar veriyor. Bombanın kablosunu kesiyor ve büyük bir patlama. Peki Mesut oradan çıkabildi mi? Hüsnü hayatta kalacak mı? Büyük tehlike, aksiyon dolu sahneler ve duygusal anlarla Arka Sokaklar yedi yüz ikinci bölümü kaçırmayın. Sizce Mesut hayatta kaldı mı? Hüsnü rehinelerden kurtulabilecek mi? Yorumlarda tahminlerinizi bizimle paylaşın.
Alo. Mesut.